Kız kaleye. Herkes seni izliyor ha. Hadi. Hadi. Ne? Evet, şut çek. Şut çek hadi.
Güzel oldu.
Evet. Hadi geliyor top.
Oh. Baba yapamadım değil mi? Atamam.
Hadi at. Ben de gireyim hadi.
Ege sen burada kal. Ben kaleciyim.
Ben kaleciyim hadi.
Baba ama bu şeyle büyükler şey. Hadi baba, baba kaleci. Baba kalecisi, kaleci. Baba kalecisi. Unuttum.
<laughs> Aynı öküzdür ya. Evet. Bak anne geldi. Anne geldi, seni izliyor.
Ne geldi?
Anne seni izliyor.
He?
Anne seni izliyor.
Bakayım.
Hı.
İzliyor beni.
Evet, anne seni izliyor. <laughs> Anne el salla.
Anne.
<laughs> Hadi gel vur. Devi devi. <laughs> Kimse yok bizim canlı yanımızda. Tek anne var. Lay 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 lay. Hadi oğlum.
Bak
Bitir ya.